Arkadaşlar merhaba. Kamu Personeli Alımı YouTube kanalımıza hoş geldiniz. İş ilanları Kariyer.com internet sitesi olarak bu yayınımızda yüksek maaşlı kamu personel alımı gerçekleştiren 3 adet kalkınma ajansına değineceğiz. Evet, 3 adet kalkınma ajansı yüksek maaşla kamu personeli memur alımı yapıyor. Hangileri bu ajanslar? Mevlana, Fırat ve Doğu Anadolu Kalkınma Ajansları. 3 ajansında başvuru ekranları açıldı. Haberimizin ön altında başvuru ekranına ulaşacaksınız ve kılavuzlarına ulaşacaksınız. Gelin hep beraber bu ajansların tüm ilan detaylarını tek tek inceleyelim. Başvuru kılavuzlarına bakalım ve başvuru ekranını size tanıtalım. Evet, Mevlana Kalkınma Ajansı iki farklı ilanla duyuru yaptı. İç denetçi alımı ve uzman personel alımı gerçekleştiriyor. Toplamda 4 kişilik kontenjan var. Başvurular 6 Şubat 2021 tarihinde sona eriyor. Başvuru ilanına dair olarak KPSS şartı, YDS şartı gibi hükümlerde bu şekilde bakabilirsiniz. Burada kısa kısa verdik. Aşağıda kılavuzdan tüm ayrıntılarıyla beraber bakacağız. Doğu Anadolu Kalkınma Ajansı'na baktığımızda DAKA diye geçmekte. 2 kişilik kontenjan var. Yine başvurular 11 Şubat 2021 tarihinde sona eriyor. YDS'den 70 isteniyor. KPSS'den 80. Genelde 80 olarak geçmektedir. Fırat Kalkınma Ajansı'na baktığımızda yine yüksek maaşla 5 memur alımı yapıyor. Bir hukuk müşaviri, uzman personel alımı, bir kişilik kontenjan, lisans, İktisadi İdari Bilimler Fakültesi veya Eğitim Fakültesi olan uzman personel alımı. Yine uzman personel, mimar mühendislik alanlarında ve iki kişilikte büro personeli alımı ile kurumsal iletişim alanlarında başvurular olacak. Başvuru ekranına gelmeden önce tek tek ajansların başvuru ilanlarına, kılavuzlarına, resmi kılavuzlarına tek tek inceleyelim. Evet, Fırat Kalkınma Ajansı kılavuzuna tıkladığımızda Fırat Kalkınma Ajansı kılavuzunda yer alan hükümleri tek tek görebiliyoruz. Fırat Kalkınma Ajansı personel alım ilanı. Burada hangi hükümler doğrultusunda, hangi illerde Fırat Kalkınma Ajansı <clears throat> görev alıyor, onlar yazmakta, tüm detayları bulunmakta. Daha da büyütelim. Bir hukuk müşaviri, uzman personel, uzman personel yine destek personel şeklinde devam etmekte. Sınav şekli, yarışma sınavı, sözlü mülakat olacak. Başvurular 15 Şubat'ta bitecek, 23.59'da. Başvuruların nasıl, nereden yapılacağına dair tüm detaylar var. Başvurular 3 ajans içinde Sanayi Bakanlığı'nın internet sitesinde ajans sınav başvuru. Birazdan bu başvuru gördüğünüz üzere başvuruların nereden yapılacağına dair kısaca detaylandıracağız sizlere.
Aranan şartlara baktığımızda genel şartlar var. Tüm ilanlarda olduğu gibi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, kamu haklarından mahrum bulunmamak gibi güvenlik soruşturması, erkek adaylar için askerlikle ilgili hükümler gibi hükümler bulunmaktadır ve ayrıca özel şartlarda yer alıyor. Bu özel şartlara da adayların tek tek inceleyerek KPSS, YDS gibi şartlara, diğer deneyim şartı varsa onlara başvuru kılavuzundan tüm ilanlar için bakabilir. Sınavların nasıl yapılacağına dair her türlü detay bu kılavuzda gördüğünüz üzere uzun bir kılavuz. Her şey vardır. Ücretlendirme nasıl yapılıyor, hangi hükümler dahilinde, yine toplu sözleşme, ilave tediye ödemesi yapılıyor. Bu yüksek maaş belirttiğimiz maaşın üstüne ekstradan ikramiye var. Toplu iş sözleşmesi, mali ve sosyal yan haklarda bulunuyor. Fırat Kalkınma Ajansı başvuru ilanı bu şekildeydi. Mevlana Kalkınma Ajansı'na baktığımızda yine aynı şekilde hangi hükümler, yönetmelik, kanunlar dahilinde yapıldığı da belirtmekte. Bir iç denetçi, 3 uzman personel alımı var. 26 Şubat'a kadar başvurular devam ediyor. Mülakat listesi, yani başvuru sonuçlarının ne zaman belli olacağı da yazıyor. Yine başvuru adresi gördüğünüz üzere ajans sınav başvuru diye geçmekte. Mevlana Ajansı'nın kendi internet sitesi de var. Buradan girip detayları inceleyebilirsiniz. Yine genel şartlar hepsinde aynı, devlet memurluğuna atanmadaki aranan genel şartlar var. Yine uzman personel, iç denetçi alımı ile ilgili de özel şartlara tek tek ayrıntılarıyla buradan inceleyebilirsiniz. Yine uzun bir kılavuz. Sadece şartlar değil, yarışma sınavını, yani sözlü sınav nasıl yapılacak, buna dair detaylar, değerlendirme nasıl yapılacak, sonuçlar nasıl duyurulacak, görevlendirme, yani her şey detaylarıyla yazmaktadır, çalışma koşullarına kadar dahi. Ayrıyetten DAKA, Doğu Anadolu Kalkınma Ajansı personel alımı başvurularına baktığımızda ise karşımıza yine resmi ilan çıkmakta ve Doğu Anadolu Kalkınma Ajansı personel alım ilanına ulaşmaktayız. Hangi kararname, hangi kanun, yönetmelik çerçevesinde alındığına dair başvuru illeri var. Bitlis, Hakkari, Muş, Van gibi illerde görev yapıyor Doğu Anadolu Kalkınma Ajansı. Bununla ilgili detaylar yer alıyor. Bir uzman, bir iç denetçi alımı yapılmakta. Başvuru şekli, başvurular, genel şartlar görüyorsunuz yine aynı. Uzman personel alımı ile ilgili şartlar, KPSS şartı, KPSS'siz başvuru da var bu ilanda. KPSS puanı aranmadan iş tecrübesi ile başvuracak uzman personel adayları da var. Bunlara ilgili hükümler de yer almaktadır. Evet, iç denetçi ile alımı ile ilgili yine sınav şartları ve ayrıyetten 11 Şubat'ta başvurular görüyorsunuz bitiyor. Yine ajans sınav başvuru internet adresinden başvurularımızı online olarak yapabiliriz. Şahsen veya herhangi posta yoluyla bakanlığa veya ajansa başvuru yapamıyoruz arkadaşlar. Buna da özellikle dikkat edelim. Görüyorsunuz tüm her şey, sınavın nasıl yapılacağı 3 farklı ilanda da anlatılmıştır. Şimdi hep beraber son olarak da başvuru ekranımıza bakalım. Başvuru ekranını açtığımızda Sanayi Bakanlığı'nın ajans sınavı başvuru internet sitesini görüyorsunuz. Ajans sınav başvuru internet sitesinde Doğu Anadolu Kalkınma Ajansı personel alımı ilan detayları, son başvuru tarihleri yer alıyor ve sağ üst köşede E-Devlet ile giriş. E-Devlet ile girişimizi buradan yaparak hangi kalkınma ajansına başvuru yapacaksak, hangisinin şartları taşıyorsak bundan başvurularımızı yapabiliriz. Evet, kanalımızı takip etmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın diliyoruz.